Birçok küçük işletmemiz haftalardır kapalı durumda. İhracatta, üretimde, hizmetlerde ciddi sorunlar yaşıyoruz. Bu salgını atlatırken şirketlerimizi yaşatarak Covid sonrası döneme girmemiz gerekiyor. Çünkü salgın sonrası küresel ekonomi yeni bir hal alacak. Finansmanda elimizi taşın altına koymaya karar verdik. Finansman ihtiyacına cevap verebilmek adına Türkiye Odalar ve Borsa Birliği nefes kredisini bugün itibariyle yeniden devreye alıyoruz. Malumunuz olduğu üzere bundan önce Türkiye Odalar ve Borsa Birliği olarak 6 kez zor durumlarda 6 kez üyelerimize nefes kredisi projesi yapmıştık. Tüm kaynaklarımızı üyelerimizin emrine veriyoruz. Bu projeyle birlikte bankalar, bankamız ve Türkiye Odalar ve Borsa Birliği toplam ortaya çıkarttıkları kaynak 6 milyar TL'nin üzerinde bu kredi imkanına kavuşmuş oluyoruz. Sistem çok basit. Cirosu 25 milyon TL'nin altında olan küçük işletmelerimiz bugünden itibaren üye oldukları oda ve borsalardan alacakları üyelik belgesiyle Denizbank şubesine başvurabilecekler. Faiz oranımız yıllık %7,5. Bir üyemiz azami 100 bin lira kredi kullanabilecek. Bu tutar illere göre 50 bin ile 100 bin lira arasında değişebilecek. 2020 yılında ne ana para ne faiz ödemesi kesinlikle olmayacak.